Ne olurdu her şey masallardaki gibi olsaydı keşke. Oya aşiftesine aşık olacağına. Şu resimdeki şehzade gibi. Beni atının terkisine atıp şu pis dünyadan uzaklara kaçırsaydı.
Sakın falso yapayım deme. Bu nişan numarasını yutturursak sen Memiş'e kavuşursun, ben de Afrodit'e.
Çocuk musun, hiç merak etme.
Hah, dikkatli ol, geldi.
Merhaba.
Merhaba şekerim.
Oo, sen de mi buradaydın? <laughs> Görmedik, kusura bakma. Öyle mutluluk heyecanındaydık ki.
Hayrola, ne oldu?
Nişanlandık. Tebrik etmeyecek misin?
Ha, tabii. Tebrik ederim. Mutlu olursunuz inşallah.
Afrodit Hanım. Akşama gazinoda görüşürüz.
Bye bye.
Ee, tamamdır bu iş.
Baba lan, gördün mü? Bu benim Fadime'm.
Karşınıza böyle çıktığım için çok şaşırdınız biliyorum. Sandığınız gibi Afrodit falan değilim. Basit, zavallı bir köylü kızı. Kara kaşlı Fadime'yim ben. Halime bakmadan büyük şehirde oyun oynamaya kalkıştım. Beceremedim. Allah'a ısmarladık.
Hep, hep senin yüzünden oldu. Ne yapacağım ben şimdi? De bakalım, ne olacak?
Durun gitmeyin, beni dinleyin bir dakika. Yapamazsınız, bizi terk edip bir yere gidemezsiniz Afrodit Hanım.
Afrodit değil, Fadime. Kara kaşlı Fadime. Bal gibi de giderim.
Ya mukavele, verdiğim paralar?
Al paralarını.